Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hellcase'deyiz. Bu videoda 1000 dolarlık bakiyemiz mevcut. Kasalara geçmeden önce sizlere açıklama kısmına Hellcase linkimi ve promo kodumu veriyorum. Link üzerinden kayıt olursanız promo koduna lowc yazmanız yeterlidir. İlk yüklemenizde size %10 bonus sağlıyor. 100 dolar ekleseniz 10 dolar, 1000 dolar ekleseniz size 100 dolar bir bonus sağlıyor. Aynı zamanda 50 cent bakiye veriyor ben kodumu kullandığınız için. İsterseniz video hemen geçelim. <coughs> Pardon. Yeni bir event geldi Hellcase'e. Bundan dolayı bunu güzel bir şekilde değerlendireceğimi düşünüyorum. İsterseniz şuradaki Hollow kasasından başlayalım. Şimdi bu kasadan güzel bir şey gelirse upgrade yapabiliriz. 13 dolar kurtarmaz bize hacı. Tekrardan Mekon geldi. Mekon değil de farklı bir silah mı verse artık. 27 dolar, bu da güzel gibi. Her eventte olduğu gibi size bir token veriyor. Bu tokeni isterseniz event kısmında kasa açabilirsiniz ya da rastgele silah, yani bir desen veriyor size, onu da yapabilirsiniz. Bunları güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Şuradaki token simgesi veriyor. Tekrardan açtım bir tane. Burada fazla vakit geçirmemek için ne yapalım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Farklı kasalara gidelim. Event'in kendi kasalarını bir battle oluştururuz. Oradan ilerleyebiliriz. Hangi kasayı açalım? Special. Hemen şuradaki kasayı deneyelim. Ve bize saçma sapan bir tane desen verdi. Yani saçma sapan olmasına rağmen 22 doları kar ettik buradan. Küçük küçük kar etmenin de tabi işin sonunda büyük zarar ya da kar da edebiliriz. Bunlar değişiyor. Şimdi şu an bu videoda çıkardığım bütün skinleri satmıyorum çünkü upgrade bölümünde şansımı denemek istiyorum açıkçası. Öyle 10 dolar altı olursa da satarım yani. 10 dolar altı da kabul etmeyiz hacı.
Bize sanki kasadan fazla bir şey gelmiyor gibi. Zaten ben savaşlara girmeyi de çok seven bir insanım. Şurada Eden kasası mevcut. Galiba 2 günlüğüne ne yapmışlar bilmiyorum ama içeriği bayağı güzel olan bir kasa. Ve bize Auction Drive. Umarım yanlış söylemiyorum. Ve 148 dolarlık deal aldık. Şimdi şöyle bir kasa oluşturalım. Nasıl bir kasa oluşturabiliriz? Şundan hatta bunları şöyle yapalım. 50 dolarlık ekleyip bir şansımızı deneyelim. Ardından merdiven kendim değil de sürekli yükselterek ilerlemeyi düşünüyorum. Kısacası. Derken güzel. Arada büyük bir fark yok. Bize buradan güzel bir şey verirse güzel ilerleyebiliriz gibi düşünüyorum. Kim aldı? Biz aldık. Güzel. Ama sanki bir comeback gelir gibi buradan. Güzel. <clears throat> 400 doları buradan da çevirdik. Güzel bir şekilde. Hemen geri dönelim. Şundan acaba yok. Bunlar biraz fazla geliyor. Şöyle 403 dolarlık bir kasa oluşturalım hemen. 3 kişilik. Hemen botları çağıralım. Umarım güzel bir şeyler gelir. Derken 130 dolar. Güzel. Hacı şu çok iyi ya. Çok iyi dediğimiz şey de 60 dolarmış. Oo güzel. Alkış. Alkış. Yapma be. Yapma bunu be hacı. Yapma bunu be. Oğlum bu bize yapılacak iş mi lan? Küfür ettirecek illa kendine ya. Botlarla arkadaşlar benim bir sorunum var. Çözebilecek arkadaşları <laughs> yorumlara bekliyorum. Şimdilik bunlar değil de şöyle yapalım. Bize 10x verirsen bayağı güzel olur gibi.
<clears throat> Gözlerimi kapattım, umarım gelir derken geldi mi? Maalesef gelmemiş. Hemen şansımı bir kez daha deniyorum. Şuradaki eldiven baya güzel. Ah lan oğlum, yapma bunu bir sefer. Bu video böyle kapatmak istemiyorum ya. Yap bize bir güzellik. Yap. Ver bize şuradaki lore. Ah oğlum çok yakın duruyor ya. O zaman 27 dolarlık bir item ekleyelim. Bu sefer sola çevirdim. Bu sefer garanti geliyor. Evet, garanti dediğime bakmayın siz. Yatırım tavsiyesi değildir. <clears throat> Hemen şuradaki eldiveni deniyorum. Bu da gelmese domalacağım ya. Vallahi domalacağım. Sen bize ne yap biliyor musun hacı? Sen bize şunu ver de gidelim be. Bak hadi. Hadi aslanım benim, hadi. Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar, daha fazla zarar etmek istemiyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.